Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Neslihan Atagül Fashion Trust Arabia ödül törenine onur konuğu olarak katıldı. Doha'da bulunan Neslihan Atagül Doğulu DJ Kayak tasarım elbisesiyle kırmızı halıda boy gösterdi. Neslihan Atagül'ün tarzını nasıl buldunuz arkadaşlar? Yorumlara düşüncelerinizi bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşünceye dek hoşça kalın.